Herkese merhabalar. Yemekli Günler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Antep yemeklerinin en sevilen lezzetlerinden biri olan Antep usulü patlıcan kebabını yapalım. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle köftesi için 500 gram kıyma, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiberi ekleyelim. Güzelce yoğuralım. Kıymamızı güzelce yoğurduktan sonra harcımızdan parçalar kopararak köftelerimizi şekillendirelim. Şekillendirdiğimiz köftelerimizi dinlendirirken biz de patlıcanlarımızı doğrayalım. Patlıcanın nasıl doğranacağını göstermek istiyorum. Baş kısmını kesiyoruz. O kısmı kullanmayacağız. Geri kalanını iki parmak ölçerek keselim. Patlıcanlar çok ince kesilmemeli çünkü patlıcanın iç kısmının kalması gerekir. Çok ince kesersek pişerken iç kısmı kalmayacaktır. Patlıcanlarımızı da kestikten sonra tepsimize dizebiliriz. Şekillendirdiğimiz köftelerimizi bir patlıcan bir köfte şeklinde tepsimize dizelim. Antep usulü patlıcan kebabımızı iki aşamalı olarak pişirelim. Öncelikle patlıcan ve köftelerimizi sıra sıra dizerek güzelce tepsimize yerleştirelim ve önceden ısıtılmış 200 derece fırında yaklaşık 25-30 dakika pişirelim. Videomu izleyip beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kenardaki zil işaretine basıp bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden de anında haberdar olabilirsiniz. Köftemizi ve patlıcanımızı güzelce dizdikten sonra üzerine bir miktar tuz dökelim. Daha sonra patlıcan kebabımızın üzerine 3-4 yemek kaşığı kadar su ve sıvı yağ dökelim. Önceden ısıtılmış 200 derecedeki fırına verelim. Yaklaşık 30 dakika sonra tepsimizi fırından alalım. Domates ve biberini boş kalan yerlere ekleyelim. Antep usulü patlıcan kebabının orijinalinde Antepliler köy biberi kullanıyorlar ama benim elimin altında bu domates ve biber olduğu için bunları kullandım. Domates ve biberi tuzlayalım. Üzeri kızarıncaya kadar tekrar fırına verelim ve pişirelim. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.